Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta size makas ve makas ve kova yapımını öğreteceğiz. İlk baş bir tane demir, ilk baş yedi tane demir külçesi almamız lazım. İstediğiniz kadar anlama lazım olduğu kadar yedi tane lazım. Biz on beş tane falan aldık. on dokuz pardon. Onu alın. Ondan sonra bir tane çalışma masası elde edeceksiniz. Çalışma masası yazın. Bu, bu yaratıcılık modunda. Çalışma masasını aldıktan sonra doku sonra ilk baş çalışma masasını koyun.
Oyuna dönüp.
Çalışma masasını koyduktan sonra da demir külçesini alıp ilk baş makas elde edeceksiniz. Sonra makası, demir külçesini bırakın ve makası alabilir. Makası aldıktan sonra da şimdi kovayı göstereceğiz. Sonra kovayı al. Kova. Kovayı aldıktan sonra onunla elde ediyoruz.
Bunları kullanacağız. Bunları kullanacağız.
Şimdi bunları kullanmayı göstereceğiz. İlk baş kovayla su çekiyoruz. İlk baş su kovası alın.
Evet.
İlk baş sonra su kovasını alın. Birka-, birazcık su koyun. Hiç fark etmez. Ne kadar koymak istediğiniz kadar.
Şimdi biraz da ağaç çiçek.
Sonra sonradan ondan sonra onu aldıktan sonra da sonra basın. Sonra su ko-, suyu alın. Sonra kovaya alın. Kovaya alın. Sonra sağ klik tuşuna basılı tutarak o, o suları alabilirsiniz.
Evet, böyle alıyorsunuz ama şu an e, alınmıyor. Çok uğraşmanız lazım. Bir de size makası kullanacağız.
Makas yün
Biraz eğrelti otu dikiyoruz. Onları makasla keseceğiz.
kesiliyor. Şey tuşuna.
Böyle kesiliyor. Evet, bir sonraki Minecraft e, videomuzda görüşmek üzere.
Videomuzda görüşmek üzere.